Derken sizi başka güzel bir görüntüye götürüyoruz. Aslında daha doğrusu tatilden döndü. Tatil fotoğraflarıyla da çok ses getirdi.
Dinlenememiş ama.
Oyuncu Burcu Özberk uzunca bir Bali tatili yaptı. Döner dönmez de söylediğine bakın. Çalışmaktan sıkıldım, yoruldum, <laughs> off.
Bir tek hayalim var, deniz, kum, güneş.
Uzun bir süre Bali'de tatil yapan Burcu Özberk Türkiye'ye döndü. Bali'den bol bol bikinili pozlarını paylaşan Özberk, dikkat ettiniz mi hiç bronzlaşmamış.
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Nasıl geçti Bali tatili?
Harika. Bayağı iyi.
Sosyal paylaşımlarınız da çok sevildi. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Yani çok mutluydum. Herhalde yansımıştır diye düşünüyorum.
Bali'yi çok sevmiş, yeniden gidecekmiş.
Olacak mı sonrasında bir tatil yoksa artık proje zamanı mı diyorsunuz?
Evet. Yok hayır, direkt gideceğim. <laughs> Tekrar gitmek istiyorum.
Var mı bir plan peki? Nereye gitmeyi düşünüyorsunuz?
Daha Bali tekrar.
Doyamadınız galiba tatile.
Yok hayır, evet.
Burcu Özberk çok yorulmuş, bu yaz çalışmak istemiyormuş.
Projeler olacak mı peki yoksa tatil modunda devam mı edeceksiniz?
Yani çalışmak istemiyorum ya.
Nedeni var mı peki?
Yani yok.
Yorulduğunuz için mi?
Yok. Biraz kendime insan zaman ayırmalı diye düşünüyorum.
Araba orada mı? Aşkın alevi bu, yakar bu ateş. Bir tek hayalim var.
Ya görüşmesi ters geçti, canını sıkan bir telefon falan geldi ya da Bali onu yordu mu ne bileyim, tatilden dönen insan yok.
İş moduna girmek istememiş.
<laughs> Belli ki çok yorulmuş ve daralmış, sıkılmış bir hali var değil mi?
Bence
Hani nerede enerji?
evet, sıkılmış. Yok, enerjisi falan gitmiş.
20'li yaşlarda.
Daha doyamamış o tatile. Bence tatile gidenler ve dönenler için ekstra bir tatil izni daha olmalı.
Bir şok. <laughs> Kesinlikle.
Bak gerçekten ben kendimden de biliyorum.
Doğru. Bunalıma giriyorduk değil mi?
Tatilde döndüğüm zaman ah çok güzel dinlendim, o bütün sezonun yorgunluğunu attım dediğim bir tatil dönüşü daha yaşamadım.
Gazetelerde çalışırken. Evet, evet.
Hep kendimi daha bitkin hissediyorum. Ah keşke bir 15 gün daha sürseydi. Bir türlü doyamıyorsun.
Neden bitkin hissediyorsun? Canın dönmek istemiyor.
Evet.
O tatil süresi hep kısıtlı ve Eda'nın da dediği gibi bir tatil depresyonu denilen bir şey var.
Var.
Hele çok yoğun çalışıyorsanız yine aklınıza o birikmiş işler geliyor.
Bence Burcu da biraz tükenmiş.
Aa diyorsun. Evet, biraz sıkıntılı.
O tükenmişliğin verdiği yorgunluk var onda. Böyle kameraları da karşısında görünce bir anda böyle iş moduna geçtiğini hissetti.
Canı istemiyor. Evet, olabilir, baksana. Normalde bundan 2-3 ay önce yapılan röportajlarda fıkır fıkır yerinde duramıyor. Daha neşeli. Baksana böyle uykudan kalkmış.
Bir de şimdi onların işi de çok zor. Tatilde biliyorsun onlar bir de çalışıyorlar. Şimdi diyeceksin ki nasıl çalışıyorlar diyeceksin. Müge, o telefonlar ellerinden düşmüyor. Bir kere tatil yapmaları için o telefonları bir kenara bırakmaları gerekiyor.
Ya tabii ki.
Şezlonga uzanıyor. Bir şuradan çekeyim, bir oradan çekeyim, bir beni kitap okurken çek filan derken şekilden şekle giriyor.
Aman ne yorucu.
Öyle de yoruluyorlar.
Allah başka yorgunluk vermesin. Bak şezlong fiyatı da olmuş 46.500. Ay ne zor hayat var ya. <laughs> Yetişmesi. Ne... Ama bir yandan da düşüneceksin.
Kendimizin 20'li 30'lu yaşlarki halini düşün. Yerimizde durmuyorduk. Çalışmaksa bu yaşta.
Tabii bu yaşta çalışacaksan.
Bir yaştan sonra da canın zaten çalışırken bir off poflar başlıyor yani. Şimdilik yorulmayın gençler.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Daha zor günler var.
Çok da güzel bir fiziği var. Kameradaki görüntüsüyle fotoğraflarındaki görüntüsü arasında da çok fark var. Farkında mısın? Bak burada da yani yüzünde hafif de makyajı var değil mi?
Birçok ünlüde olduğu gibi.
Ama gerçekten de çok yorgun gözüküyor. Suratında bir yorgunluk var.
Yorgun gözüküyor.